Ara sıra böyle çayhaneye takılıyoruz, çay içiyoruz arkadaşlarla. Bazen yöremizin de bu karpuz çekirdeğini getirip aramızda beraber eğlence olarak hem yiyoruz hem sohbet ediyoruz. Gerçekten yöremizin en güzel çekirdeklerinden bir tanesidir. Bazen geceleri de hikayeler anlatılarak sohbetler edilir eskiden. Şimdi öyle değil ama eskiden öyleydi. Şimdi de güzeldir, güzel yani misafirlerimiz geldiği zaman önlerine karpuz çekirdeğimizi bırakabiliyoruz, güzeldir. Bazen Anadolu'ya da gönderip batıya, İstanbul'a, İzmir'de akrabalar var. İstiyorlar, onlara da gönderiyoruz. Hediye olarak tabii.
Biz bu aylarda 7. aydan sonra çıkan karpuzlarımız var. Bizim Batman yöresine has köylerimizde sağda solda toplanan karpuzlarımız var. Onlar yetiştikten sonra 9. 10. aydan sonra onları bizim patoz dediğimiz makinelerimiz var. Makinelerin içine koyup özellikle çekirdekleri çıkartılıyor şu şekilde. Çekirdekleri çıkartıldıktan sonra kurutmaya geçiliyor. Kurutulduktan sonra ondan sonra pazara düşüyor. Ondan sonra gel haşlanıyor bu. Tuzla haşlanıyor. Kazanlarda haşlanıyor. Ondan sonra epey bizim bu yörede en çok giden çekirdeklerden bir ürün yani.
Batman'ın zaten yöresinin bir tanesi karpuz çekirdeği. Evlerimizde misafirlerde olmaz olmazlardan bir tanesi. Tabii hem burada esnaf bildiğimiz market alışverişlerine verilen bir çeşitlerden bir tanesi. Tabii biz de burada ayaküstü gelip tadına bakar, esvere geçeriz. Lezzetlerinin tadını dersen muhteşem bir lezzet. Yani koparamıyoruz. Tadı da güzel.